Duymuyor musunuz arkadaşlar? Dilinizi mi yuttunuz?
Şey, Beyto sipariş veriyordu da.
E niye kasanın başındasınız o zaman?
Ya ben adisyonu yazmak için kalem almaya geldim. Beyto da peşimden geldi işte.
Ya öyle işte. Neyse. İpek ben bir çay alayım. Biliyorsun en paşalısından.
Hemen getiriyorum. Sen hiç merak etme. İşinin başına dön. Asayiş Berkemal burada.
İyi. Öyle diyorsan.
Ya sen benim başıma iş mi açacaksın? Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Öyle kaçıp gitmek yok. Bu işte beraberiz. Hem şahane bir plan var aklımda. Tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz. İkimiz de ihya olacağız diyorum.
Ya istemiyorum.
İsteyeceksin. Bana yardım etmeye mecbursun.
Ben hep mutlu olmak istedim. Benim dün de, bugün de, yarın da istediğim tek şey mutlu olayım. Mutlu, sıcak bir yuvam olsun. İçinde ailem olsun. Kendimi hissettiğim, kendime ait hissettiğim bir ailem. Seninle, teyzemle, Melek'le. Ben bu evde bir ömür mutlu olma hayalleri kurdum hep. Çok muydu benim istediğim ya? Benim herkes gibi mutlu olmaya hakkım yok muydu Emre? Ama anlıyorum ki yokmuş. Benim hayal kurmaya bile hakkım yokmuş Emre. Baksana. Gerçek sandığım dünya bile yalanlar üstüne kuruluymuş benim. Benim doğru bildiklerim bile yalanmış. Şimdi sen kalkmışsın birkaç saçma kağıtla, holdingle, <laughs> evle bana mutlu olmam gerekiyormuş gibi bakıyorsun. Böyle saçma sapan bakıyorsun bana ya. Emre ben aile istiyorum. Ben, ben aile istiyorum. Sıcak bir yuvam olsun istiyorum sadece.
Sence benim bu saatten sonra para pul umurumda mı?
Yeliz bak, öfkeni, üzüntünü, hayal kırıklığını anlayabiliyorum. Ama her ne olursa olsun onlar senin hakkın. Bak inan bana, bundan haberim olsaydı emin ol bunu daha erken çözerdim.
Elbette çözerdin. Tabii ki çözerdin Emre. Hakkım olanı alıp bir an önce hayatınızdan defolup gideyim diye hemen çözerdin.
Bunu kastetmediğimi biliyorsun. Burası her zaman senin evinde. Bundan sonra da böyle olacak. Eğer istersen biz buradan çıkabiliriz. Konağı boşaltabilirim. Öyle bakma Yeliz. Buna hakkın olduğunu biliyorsun.
Sana inanamıyorum. Sen yüreğin gibi kulaklarını da mı kapattın bana? Ben sana sabahtan beri ne anlatıyorum? Evde, holdingde, hiçbirinde gözüm yok, hiçbirini istemiyorum diyorum. Sen niye beni duymuyorsun? Ya içinde sen olmadıktan sonra, Melek olmadıktan sonra ben bu evi ne yapayım Emre? Ben aile istiyorum ya. Ben ailemi istiyorum. Benden alınan ailemi istiyorum ya.
Yeliz. Tamam. Tamam sakin ol. Sakin, sakin, sakin ol.